Valla demokrasiden tarafa.
Fenerbahçeliyiz değil mi?
Tabii ki Fenerbahçe'yiz.
Kadıköy'de değil mi?
Daha kime vereceğimizi sormaya gerek yok yani.
Yani. Evet, şimdi 14 Mayıs'ı soruyoruz abi. Seçimleri soruyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Sence kazanır mı peki Kemal Kılıçdaroğlu? Nasıl görüyorsun?
Valla kazanması lazım. Çalmıyor, çırpmıyor. Daha ne yapsın adam? Demokrat.
Peki Sayın Kılıçdaroğlu gelirse bu altılı masa ekipteki bu partilerle birlikte sizce ülke ekonomisini, adaletini, işte sağlığını, eğitimini düzeltebilir mi?
Ya aslında çok fazla bir şeye gerek yok. Tek yapılması gereken sadece dürüst olunacak.
Neye gerek? Hı.
Hazineye giren para çalınmayacak. Her taraftan dolaylı dolaysız vergi alınıyor bu milletler. Her taraftan ama. Yani Avrupa'da diyorlar ki daha fazla vergi var ama direkt vergi var. Bizde bir dolaylı var, bir de direkt vergi var. Alınan vergiler %70-80. Bu hazineye giren para çalınmaz ise herkesin cebindeki para 3-5 kat artacak.
Yani ekonomi ve para iyi yönetilmediğini düşünüyorsun sen.
Çalınıyor.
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 Bir şekilde.
Çalıyor. Tabii ki hazineye giren para çalınıyor. Zaten dikkat edin. Adamların tek derdine ya gitti Kıbrıs'a müjde vereceğim dedi. Herhalde dedim gaz bulduk. Adam dedi ki oraya dedi bir saray yapacağız.
Ne zaman oldu bu?
Geçen yaz.
Ha, geçen yazki mevzuyu diyorsun. Evet.
Geçen yaz.
Peki diyelim ki seçimlerde AK Parti kazandı. Ne olur?
Hak ettiğimiz budur demek ki yani.
Ne olur sizce?
Ha ne mi olur?
Yani daha mı düzelir ülke, daha mı kötüye gider?
Kazakistan gibi olacak işte yani.
Kazakistan gibi.
Evet, adam oraya bir kitap koydu ya. Her gün açıp okunuyor.
Hı.
Yani bazı değil, diktatörlük olacak işte yani. Olacağı o, ne olacak?
Evet.
Bu kadar basit yani. Ama biz bunu hak ediyoruz demek ki. Belki iyice dibe vurmamız lazım ki toparlanalım. Pek de umudum yok yani. ORG sürüsü var çünkü piyasada. ORG sürüsü var.
Peki, teşekkür ederim. 14 Mayıs'ta oylar kime?
Oy kullanacak yaşım tutmuyor hani.
Ha, tutsaydı
Tutsaydı Kemal Kılıçdaroğlu'na vermeyi tercih ederdim.
tercih ederdin. Neden?
Şu an kötünün iyisi gözüyle baktığım için ve ülkenin durumu belli olduğu için yani Kemal
Yani mevcut iktidarın politikalarını o zaman eleştiriyorsun, beğenmiyorsun.
beğenmiyorum hani. Yaptığı çoğu şey ortada. İyi yanları da var ama çoğunlukla kötü yanları var. Bu yüzden hani zamanında oldu hani. Şöyle bir şey var. Toplam 20 yıldır iktidarda da bu hükümet ve 20 yılın bir yarısı kadar olmasa, son zamanlar olmasaydı Atatürk'ten sonraki en iyi iktidar denilebilecek bir düzeydeydi. Ama ilk dönemleri başarılı
Yani ilk dönemlerini başarılı buluyorsun. Bunu genelde söylüyor vatandaşlarımız.
ama çok güç zehirlenmesi yaşadılar. Ben öyle düşünüyorum.
O zaman diyelim ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu diyelim ki seçimleri kazandı. Onun da böyle bir 20 yıl kalmasını ister misin?
Ya iyi yönetecekse hiç fark etmez. Yani
O da güç zehirlenmesi yaşayamaz mı işte onu diyorum.
şimdi güç zehirlenmesi yaşarsa zaten halk uyanmış olacağı için 20 yıllık hükümeti atacakları için bence Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok fazla iktidarda tutacaklarını ben pek düşünmüyorum.
Çünkü en azından kendi güç zehirlenmesi yaşamasa bile etraftaki o harelenen, böyle harelenen kitle oradan nemalanmaya çalışacak ve ülkeye zarar verecek diye düşünmüyor musun?
Doğru düşünüyorum yani.
Onun için çok uzun süreli kalmamalı iktidarlar yani. Bir dönem, iki dönem nasıl?
Bir dönem iki dönem maksimum. Evet.
Genelde vatandaşlarımızın kanaatı o yönde zaten.
Öyle şey olması gerektiğini düşünüyorum yani.
14 Mayıs'ta oylar kime?
Oylarım Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a. Neden?
Tayyip Erdoğan 2002'den geldiğin an yollar 6130 kilometreydin. Şu anda biliyor musun? 30'un üstünde 32 bin kilometre dağ deldirmiş millete.
Vallahi
Bak bunlar hep varlıktan öyle yapıyorlar.
sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Şu rakamları verdin ya, seni takdir ediyorum. Takdir ediyorum. 2001 yılında bir çeyrek altın 21 liraydı. Şimdi
Onu ben sana anlatayım.
anlat.
Millet haddini açmışlardı. Ben bugün pazara gittim. Şeyin de zeytinin kilosu 180 milyona. 180 bin lira. 180 bin.
180 lira zeytin pazarda.
Ha, zeytin. Ha vallahi öyle. Ha. Ama millet haddini açmış. Herkesin telefonunda 30 milyon 20 milyon. Eskiden bak ben 1956 doğumluyum. 66 yaşındayım. 40 sene önce hiçbir yerde araba yoktu. 30'da da yoktu. 20'de de yoktu. Şu anda herkesin adam başı bir arabadır. Şimdi yola çıktığın an sana sıra gelmez yola.
Türkiye'nin nüfusu ne kadar?
66 milyon, 65 milyon.
80, 85 milyon deniliyor değil mi? Yuvarlak.
85.
84 milyon, 85 milyon.
Evet.
Türkiye'de kaç araba var? Yani nüfusa vurduğumuz zaman yüzde oranı olarak ne kadar araba vardır?
Bildiğim şu anda yani diyelim 84 milyon nüfusu vardır ya, 81 ili vardır. Valinin gözün kör olsun. Bu serbest piyasadan bırakmışsın diyor, tek başına adam yapacak lan. Zordur lan. Sen evin hanımın ayakkabı numarasını herkes bilmezler. Tek bir kişi bu yönetmeyi yaparken de bu 80 illerde herkes yardımcı olmamız lazımdır.
Tamam da şimdi yani tabii ki devlet bir kişiden ibaret değil. Değil mi?
Dediğin gibi.
Yani nedir? Kurumları vardır, değil mi?
Evet.
Bürokratları vardır, işte bakanları vardır, değil mi? Kaymakamları vardır, valileri vardır, emniyet müdürleri vardır, değil mi?
Sağ ol. Doğru.
Her sahada, sağlıkta, eğitimde, değil mi? Yetkili insanlar, organlar vardır.
Doğru.
Bunlar görev alsa, bu vazife paylaşılsa devlet daha iyi yönetilmez mi? Biz zaten bir tek tutup da Cumhurbaşkanı'na sen iyi yönetemiyorsun demiş olmak da bir yanlış zaten.
Aynen dedi. Evet. Siz yapın. O demek ki siz yapın lan. Siz yapın. Yapamıyorlar. Yapanlar yoktur. Bu adam geldiğin an biliyor musun 2002'den diyor valla Türkiye'de
Yani bu iktidarın kadroları sence liyakatsiz mi?
Dediğin gibi hep hain şu anda.
Hain. Yani iktidarın içinde de mi?
Ha, iktidarın içinde de zaten hain olmasa da Irak yıkılmazdın ki. Sağ kolu ha. Saddam'ın sağ kolu yol vermiş Amerika'ya diyor böyle böyle. İnsan dürüst olsa şimdi biz keşke
Ama sadık olmayanlar ayrıldı diyorlar. Mesela Ali Babacan gibi, Ahmet Davutoğlu, onlar ayrıldı.
sadık onlar sadık değil.
Ama şu anda hayır hayır, onlar sadık değil de ayrıldı.
Ne ayrı?
Onlar da. Ama şu an sadık olanlar yanında.
Sadık yok, hala da yok.
Hala da var mı sadık olmayanlar? Sadık gibi gözükenler mi var acaba?
Sağ ol, sağ ol. Ben de aynı bugünü arıyordum. İnan et şu ana kadar benim bildiğim daha bu 20 sene içerisinde de 50 şeyin değişmişler, 50 bakanlar. 50 ben imza atıyorum. Hepsini imza şeyini yani adını bilmiyorum. Biliyor musun? Adam ne edecek ki? Ha, şu anda 14 bakan vardı. Şu anda adamın karşı
Siz Sayın Erdoğan'ı seviyorsunuz.
çok ya ben
AK Parti'nin politikalarını beğeniyorsunuz.
evet.
Değil mi? AK Parti kurulduğundaki kurucular
Evet.
Kurulu'ndan kaç kişi kalmıştır sizce şu anda?
Şu anda ben onları saymıyorum. Kalbime göre şimdi Cumhuriyet 1922'den kurulmuş, 23'ten de Ankara'dan meclis kurulmuş.
Evet.
Kayıtsız şartsız evet 23'ten doğru.
23'te ilan edildi. Evet. 29 Ekim 1923. Evet. Evet.
Şu anda da ben de keşke bu haberlerden ben de kendimi görsem de bu konuşmamı bilsem iyidir.
İzleyeceksin.
İnşallah, inşallah.
İzleyeceksin. Söyleyeceğim sana.
Dediğin gibi o an bu an 80 sene diyor bu adam 20 sene yapmış, 20 sene yapmamış. Bu 15 sene yapmış. Cumhurbaşkanı Afyonkarahisar Milletvekili Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı iken de hangisi kurula girdiğin an geri gönderiyordu. Çünkü kabul etmezdin iyiliği. Zaten Türkiye'nin sonu. Türkiye'nin sonu. Hangisi alsa arkadaş geri.
Sence yani Recep Tayyip Erdoğan kalmalı diyorsun ve oyum ona diyorsun.
Ya ben istiyorum da zor. İstiyorum.
Zor. Neden zor? Yani kazanamaz mı?
Yok yok bak kalleşler çok olmuş lan sağdan soldan.
He, çalıştırmıyorlar mı?
Çalışan yok. Çalışan yok. Öyle gözüküyor. Çünkü eğer
Yani şu anki mesela ekonomik, işte adalet, işte sağlık, eğitim, bunları nasıl görüyorsun şu anda?
hep haddini aşmışlardı. Adam hep tuzaklardan da bu hala gelmiştir. Biliyor musun? Şimdi markın dolar
O zaman şu anki şeyden sen yönetimden memnun değilsin anladığım kadarıyla.
yok yok yok. Tek adam diyor böyle olacağından yapamıyorlar.
Ya ama tamam, başta o değil mi yani? O yani mesulümüz, hayır sorumlu olan en baştaki değil midir yani?
Ya her şey yok yok Allah'ın elinden kimse öyle diyemez. Tek adam
Hayır, biz yöneticileri niye seçiyoruz o zaman yani? Tam Allah madem şey yapıyorsa o zaman yöneticileri kaldıralım abi.
Yok öyle bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Yani. Hayır şimdi yöneticilerimiz mesul değil mi?
Mensul.
Mesul değil mi?
Mensul.
Onu söylüyorum yani.
Evet.
Yani bu Sayın Recep Tayyip Erdoğan veya Sayın Kemal Kılıçdaroğlu isim olarak demiyorum yani.
He.
Biz bir yere yönetici seçtiysek değil mi? Evet. Mesela belediyenin şimdi bir yöneticisi var değil mi?
Evet.
Kaldıralım abi. Kaldıralım, özel sektöre verelim.
Ya
Metrobüsleri, şeyleri, şunları bunları verelim abi özel sektöre.
zorluk var, zorluk var. Ben bugün dolmuştan bu Suriyelilere dedim, Afgan mı, Suriyeli mi, Yunan mı, Bulgar mı bilmiyorum. Ben dedim arkadaş siz bizi rahatsız ediyorsunuz. Bak insanın kalbini kırmak çok zordur. Siz Türkiye'li değilsiniz. Biz Türkiye'liyiz. Bak biz size saygı gösteriyoruz. Siz de ha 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 konuşmayı uzatıyorlar. Biliyor musun? Biz yani size de gücümüz de yetmiyor. Biliyor musun?
Evet.
O kelime bizim haddimizi de aşar.
Peki.
Sağ ol, çok çok.
Peki. Diyorsun ki oyum bu seçimde Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. AK Parti, AK Parti'ye, AK Parti, AK Parti'ye, AK Parti.
Sıkıntılar olsa da diyorsun AK Parti.
Yok, yok, yok. Ben aynı onun yerinden ne varsa da kötülüğün ne varsa da getir, ben onun kötülüğünü kabul ederim. Ben onu ipine asmaya giderim. Lan millet haddini aşmış lan zenginlik.
Millet mi haddini aşmış?
He, millet haddini aşmış. Bu kötülük Allah'ın mucizesi. Bu deprem Allah'ın işidir. Senin işin benim işimdir.
Hayır Allah'ın işi tabii, deprem Allah'ın işi de.
Aa, yağmur Allah'ın yok diyor.
Peki binaların yıkılmasını neye bağlıyorsun?
Kaçmamış. O azıcık diyor, affedersiniz Nasreddin Hoca diyor, eşeğini iyi bağla, kaçmasın, halkın odasına gitmesin. O sen temel attığın anda güzel atacaksınız.
Değil mi?
Evet o doğru.
Yani Allah yıkmadı yani. Deprem yıkmadı o zaman.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Eksik malzeme mi yıktı?
Sen beni ağlatacaksınız. Ha, bu CHP'nin diyor işte biz bu işi yokuz. Sen görmüşsün. İmamoğlu diyor gece teravih 40 rekattır lan, 33 rekattır lan. <laughs> Sen uyan.
Abi devlet idare etmenin teravihin rekatını bilmekle ne alakası var abi?
Ya hiçbir şey bilmiyorlar.
Yani şimdi bizi yönetecek adamların teravihin kaç rekat olduğunu bilmesi mi gerekiyor?
Bak bak. Allah var, biz yani gururla buraya çıkmamışız, mecburla buraya konuşmayı çıkmış.
Tamam, yok mecburen değil.
Sağ ol, mecbur, aynı istekler.
İstek. Kendi isteği.
Ama dediğin gibi yani ben şu anda milleti her bir ses kafadan bir ses çıkıyor.
Eyvallah.
Olmuyor. Olmuyor, olmuyor.
Normal çıksın haber kafadan bir ses. Konuşa konuşa.
Yok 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 yok.
İnsanlar konuşa konuşa.
Zaten Allah'a sonumuzu hayırla getirsin. Biz bilmiyoruz hangi, önümüzde ne var. Benim bildiğim de 5-6 ay biz yani dünya bir kere kurulmamış, bir kere de bitmiyor. Ama 5 ay sonra inşallah büyük savaş çıkacak. Büyük savaş çıkacak bir deprem. Çünkü biz had etmişiz lan. Haddimizi açıyoruz lan.
Hak ettiğimizden bunlar başımıza geliyor değil mi? Peki.
Allah'ın korkusu yoktur.
Peki çok peki.
Allah'ın korkusu olacak. Sağ ol.
Peki çok teşekkür ederim.